Bu bilgilendirme kümes hayvancılığı işletmeleri için sunulan devlet destekli hayat sigortasının ana hatlarını sunmayı amaçlar. Sigorta kapsamı. Sigorta, kayıtlı ve belirli şartları sağlayan işletmelerdeki hayvanları kapsar. İki temel teminat türü bulunur. Geniş kapsam, İhbarı zorunlu salgın hastalıklar dışında kalan hastalıklar, kazalar, yangın, doğal afetler ve kritik ekipman arızalarından kaynaklanan kayıpları güvence altına alır. Dar kapsam. Daha sınırlı olup genellikle kaza, yangın, deprem, sel ve ekipman arızalarını kapsar. Açık ve yarı açık sistem işletmeler için geçerlidir. Dissate sigorta kapsam dışında kalan durumlar. Aşağıdaki sebeplerle oluşan kayıplar sigorta tarafından karşılanmaz. Kuş gribi gibi ihbarı mecburi salgın hastalıklar. Açık sistem işletmelerdeki hastalıklar ve vahşi hayvan saldırıları. Sigorta başlangıcından önce var olan mevcut hastalıklar. Hırsızlık. İşletme sahibinin kasıtlı veya ağır kusuru. Belirlenen aşı programına ve biyogüvenlik kurallarına uyulmaması. Sigorta için gerekli işletme şartları. Sigortadan faydalanabilmek için işletmenin uyması gereken başlıca kurallar şunlardır. Hayvan türüne özgü zorunlu aşıların tam ve belgeli olarak yapılması. Çiftlikte sıkı biyogüvenlik önlemleri. Çevre çiti, kontrollü giriş, dezenfeksiyon alınması. Düzenli veteriner kontrolü ve hayvan sağlığı kayıtlarının tutulması. Uygun çevre koşullarının ısıtma, havalandırma, kaliteli su yem sağlanması, bu kurallara uyulmaması sigorta teminatının geçersiz olmasına neden olabilir. Önemli genel hususlar. Sigorta, prim ödenmesiyle başlar. Sigorta başvurusunda işletmeye ve hayvanlara dair eksiksiz ve